Evet hocam, tebrik ederim.
Başkanım teşekkürler.
Tebrikler hocam. Evet. Gel, gel başkanım, sıkıntı yok. Şöyle değerlendiririz. Önce hocalarımla bir başlayayım. Son finali de seninle yaparız. Ee, evet Recep hocam. E, geçen hafta başladı ikinci amatör küme iki bin yirmi dört yirmi beş sezonu. E, galibiyetle başladınız. Bu haftada üç sıfır net bir skor. Sahanızda mağlup ettiniz Gündoğdu Gençliği. Haftaya da Kazıklı deplasmanı. Neler söylersin? Güçlü bir takım, şampiyonluğu hedefliyoruz.
Evet, e, sezon başından beri e, iyi bir takım kurmaya çalıştık. Abileri iyi aldık diyelim, ben şöyle diyeyim. Aldığımız kişiler biz benim gibi, aynı hoca gibi saha içinde çocukları yönetiyor. E, çocukların yani beş altı kişi şey geri kalan iki bin beş, iki bin altı, iki bin yedi doğumlu. Genç bir ekibiz aslında. E, tabii ki hedefimiz şampiyonluk. E, burada yani Kestel'de Kestel Spor birinci, e, ikinci takım da bizim A takım olarak biziz. Hedefi böyle gösterdik. Birinci kümeye çıkalım. Ee, burada bizim A takımımız zaten hedef bal bala çıkarsa oradan gelen gençleri oynatalım burada. Ee, onlar da burada oynasın, belki oynayarak gelişimlerini tamamlarlar. Oraya birkaç kişi verirsek ya da başka yerler olabilir. Ee, bizim için en büyük mutluluk o. Ee, çocuklar iyi mücadele ettiler. Başkanımız zaten, taraftarımız.
Sıcak bir hava.
Evet, bugün sıcak. Çocuklar biraz etkilendi ama yine istediğimiz oyunu oynadık yani. Sahaya yansıttık. Zaten taraftarımız da güzel. Yönetimimiz de güzel. Dört dörtlük gidiyor yani şu anlık. Daha daha iyi olacağız. Biraz daha ilerlediğimiz maçlarda.
Sanki ben bu takım ilerleyen haftalarda daha iyi olacak bir görüntü aldım hocam yani takımdan.
Daha, daha iyi olacağız çünkü gelen arkadaşları son var var.
Biraz uyum şeyi var gibi. O açıldıktan sonra
Gençlerle biraz biraz daha kaynaştı mı daha iyi, daha iyi, sahaya daha iyi yayılacağız ve daha iyi skorlarla herhalde ligi bitiririz tahminime göre. E, bizim de kadromuz iyi. E, tabii ki gelen takımlar, e, gelen isimler var. E, onlara karşı e, daha iyi oynamaya çalışıyorlar. Ama hedefimiz şampiyonluk tabii inşallah. İnşallah iyi bir yerlere e, geliriz. Bu sezonu iyi bitiririz. Birinci kümeye de çıkarız. Hedefimiz o şu anlık.
Evet, evet hocam. Teşekkür ediyoruz. Bize başarılar diliyoruz. Evet Serdar hocam.
Teşekkür ederim.
İyi yayınlar diliyorum şimdi. Ee, bizim amacımız burada Bursa'da seyri güzel futbol oynamak, oynatabilmek, futbolcularımızla iletişimimiz iyi olması. Yani biz hocalar olarak futbolcuya ne aksettirdiğimizi gösterme ve genç bir ekibiz. Gelen abiler de takıma çok uyum sağladı. Dediğiniz gibi ilerleyen haftalarda takım tam oturduğunda bence Bursa futbolunda ikinci kümede güzel böyle futbol anlamında biz ses getireceğimize inanıyorum. Ya biz altyapılarda da bilindiğiniz gibi altyapılarda da birkaç kategoride de girdik. Çünkü daha yeni kurulmuş bir takımız. sekiz ayda yapabildiklerimizi on beş, on altı, on yedi, on sekiz gibi on üçte hazırlıyoruz. Böyle bir şeyde olmak başarı bizim için bence. Şimdi A takımda hedefimiz şampiyonlukta. Grubumuz çok zor.
Evet.
Gerçekten e, zor bir gruptayız. Yani bence ikinci kümenin en zor grubu galiba bizim grup. Hemen hemen herkes takım kurdu.
Ya tabii ki Gündoğdu bugün iyi bir takımdı. İyi bir takım, iyi de mücadele ettiler. Hava sıcak, yazdan kalma bir hava var.
Evet.
Zorlandı genelde futbolcular. E, oruçlu arkadaşlarımız var. İyice zorlanınca maçta skoru böyle. E, biz daha diri taraf, daha diri görünen takım olduk. E, skoru da bulduk. Ya sevinçliyiz. Böyle bir yönetimimiz var. Böyle bir taraftarımız var. Ya böyle bir taraftara da böyle bir yönetime böyle futbol yakışır diye düşünüyorum. İnşallah hedefimiz şampiyonluk. E, hedefimiz final. Tek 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 gitmeyi düşünüyoruz. Her maç bizim için final olacak. Teşekkür ederim.
Evet. Ben de tebrik ediyorum. Diğer e, maçlardan sonuç var mı? Yunus Emre mağluptu bir sıfır ama sonra ne oldu bilmiyorum.
Evet, bir sıfır mağlupte herhangi bir sonuç daha gelmedi ama sonuçta biz oynadığımız maçları kendi oynadığımız maçlara bakacağız.
Evet. Evet.
Yani sonuçta tek tek bakacağız.
Tek tek bakıyoruz başkanım biz. Tek tek haftaya Kazıklı maçı var. Onunla oynayacağız.
Rakiplerimizin e,
Ondan sonra diğer maçı tek tek bakıp yavaş
kesinlikle öyle.
Mo- Mourinho hocamın takımının haftaya oynayacaksın yine.
yavaş gideceğiz.
Mourinho hocama selamlar.
Evet Mourinho hocam ge- geçen sene Bosna Turanspor'un evet Murat Vatansever hocasıydı.
<laughs> Sonuçta e, öyle öyle. Ben e, duygusal bir maç olacağına inanıyorum.
Evet.
Sonuçta hocamız geçen sene burada e, hizmet etmiş. E, güzel de hizmet etmiş. İyi de şeyler bırakmış. Altyapıda birkaç oyuncu bırakmış bize sağ olsun. Ondan da aldıklarımız var. Yani sonuçta her gelen hoca buraya bir hizmet veriyor. Onda emekleri için teşekkür ederim. Sonuçta o da bir Kazıklı'da emek veriyor şu an.
Evet.
Yani amacımız e, dostane bir şekilde e, sonuçta Kazıklı takımı da baktığı zaman ikinci kümede köklü bir kulüp. Yani her zaman kafayı oynayacak bir takımdır. İnşallah onda bir dahaki hafta başarılar diliyorum.
Evet. Teşekkür ediyorum hocam.
Size de çok teşekkür ederim yayınınız için.
Evet Recep hocam, biz teşekkür ederiz.
Amatör spor, amatör spora çok büyük katkıda bulunuyorsunuz. Yani gelmeyen insanlar en azından izliyor ve biz böyle maçlara verildikçe de futbolcular da iyi motive oluyor izlendiği için.
Evet.
Teşekkür ederiz size.
Biz teşekkür ederiz. Evet Recep hocama ve Serdar hocama teşekkür ediyorum. Evet başkanımla son finali yapalım. Evet başkanım. Ee, net skor üç sıfır. Devre arasında röportajımız olmuştu zaten. Şampiyonluğa kadro kurduk demiştin. Ee, gidişat öyle. ikide iki kayıpsız yoluna devam etti.
Evet, e, tekrardan teşekkür ederim mikrofonu bana uzattığınız için. E, dediğim gibi şampiyonluğa takım kurduk ve şu an ikinci e, maçımıza da üç sıfır gibi net bir skorla rakibimizi e, yendik. Kendilerine e, bundan sonraki maçlarında başarılar diliyorum Gündoğdu Gençlik Spor'a ve yöneticilerine. Kendileri de arkadaşlarımız, dostlarımız. E, burada kendilerini en iyi şekilde ağırladığımızı düşünüyoruz.
Evet, evet.
E, güzel bir e, ambiyans oldu. Bizim e, taraftarımız açısından iyi bir ambiyans oldu. Kendilerinin taraftarları da vardı. Hepsine işte buradan e, bir dahaki maçlarında başarılar diliyorum. E, evet, dediğim gibi bizler e, şampiyonluğa takım kurduk. Şampiyon olmak istiyoruz. Hocalarıma da, e, teknik ekibine e, ve sporcu kardeşlerime de arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Sizlere teşekkür ediyorum. Bütün Bursa bugün de sizinle birlikte bizleri izledi. E, bunu aslında tarifi mümkün olmayan bir duygu. E, size çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz başkanım.
Sağ olun.
Ee, gerçekten Bosna Turanspor kısa bir sürede iki sezon, e, ikinci sezonda şampiyonluğa oynuyor.
Evet.
Şampiyonluğa bir kadro kurdu.
Evet.
Güçlü bir kadro, güçlü bir yönetim gördüğümüz kadarıyla.
Evet.
Allah yolunu açık etsin diyelim.
İnşallah. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ee, tekrar tebrik ediyorum ben.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Sağ olun.
Evet, e, sevgili spor severler, Ali Başkanımıza, Ali Akbulut Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Bosna Turan Spor Başkanı. E, ikinci amatör küme dördüncü grup mücadelesi Bosna Turan Spor Gündoğdu.